Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, yeni sezonda, yeni sezon hazırlıklarını, yeni sezon stratejilerini anlatmadan önce çok kısa iki dakika bir geçen sezonun değerlendirmesini yapıp geçelim hemen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen sezon e, kupada finali kaybetmiştim ama bunun haricinde geri kalan bütün kupaları aldık çok şükür. Ligi, Şampiyonlar Ligi'ni, Süper Kupayı. Ve arkadaşlar e, hemen şöyle göstereyim. Kulüpte şu an bu on iki sezon geçmiş oldu. Arkadaşlar bu on iki sezon içerisinde şu an on üçüncü seviyedeyim, on üçüncü sezondayım. on tane lig, altı tane kupa, üç Şampiyonlar Ligi ve her Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdığımda da Süper Kupayı da aldık çok şükür. Yani hani kıskananlar çatlasın mı dersiniz, <laughs> Allah nazardan mı saklasın dersiniz, ne derseniz deyin ama şu anki istatistiklerim böyle. Ve bu arada en çok gol atan, en çok asist yapan, bir maçta en çok gol atan Sarı Fırtına. Ee, buna ayrı bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Şu an yani oldukça yaşlandı. yirmi dokuzuna geldi zannedersem. Hemen takımdan göstereyim. Oradan da yeni sezon stratejilerine geçiş yapacağım. Sarı Fırtına arkadaşlar şu an yirmi dokuz yaşına geldi. Ee, önümüzdeki sezon otuzunu geçmiş olacak. Dolayısıyla artık hani emekliliğine geldi geliyor gibi. Arkadaşlar e, yorumlarda belirtirseniz düşüncenizi çok mutlu olacağım. Sarı Fırtına için özel bir e, hani jübile demeyeyim de ona özel bir video hazırlamamı ister misiniz? Yani Sarı Fırtına'nın e, takıma gelişinden e, işte en son oynadığı maçlara kadar diyelim. Şöyle bir açıkçası bir arşiv çalışması yapmak istiyorum. Yapmayı düşünüyorum. Eğer siz de e, yorumlarda belirtip okey derseniz Sarı Fırtına'nın golleriyle baya baya bir yoğun olacak bir video düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersiniz? Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Evet. Şimdi arkadaşlar Sarı Fırtına ile beraber ki e, dört kere e, gol kralı çıktı kendisi. Bu son sezonda ligde gol krallığını bir golle kaçırdı. Onu da söyleyeyim. Neyse. E, şimdi arkadaşlar gelelim yeni sezon stratejilerine. Şimdi daha önceki yeni sezon hazırlıkları videolarımı bilenler biliyordur. E, bilmeyenler önceki videolara da bakabilirler. Çünkü geçmiş videolarda, e, geçmiş sezonlarda farklı farklı, buna yakın, bundan biraz daha değişik. Genelde orta saha ve defans kurgusunda çokça oynadım. E, forvet, sol sağ kanat, yani bunlarla çok fazla oynamadım o kadar ama genelde orta saha ve defans arasındaki bloklar konusunda bayağı bir değişiklikler yaptım. Şimdi arkadaşlar bu sezonun Takım stratejisine geçiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi bir önceki sezon Kara Murat'ı almıştık. D C, D M C, M C olarak Gençlik Akademisi'nden gelmişti hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar bu sezonda, yani geçen sezonda ee, Sarı Murat geldi. Şu an on dokuz yaşına geldi. Bunu da arkadaşlar sezon içerisindeki geliştirerek ki en son maçlarda e, M C'ye kadar gelmişti. Bu sezonun başında da M C'yi tamamladım. Şu an D C, D M C, M C. Şimdi arkadaşlar şu ikisini resmen savunmanın ortasına, e, orta sahanın da gerisine diyelim. Defans orta saha arasındaki bloğu mükemmel bir şekilde kavuşturacak şekilde yerleştirdim. Şimdi şu anki okların tamamının geri olduğuna bakmayın, böyle oynamayacağım. Ee, bu daha önceki son maçlardan kaldı. Şimdi bu ikisi arkadaşlar çok önemli bir pozisyonda. Neden? Hem defansa yardım ediyorlar, hem forvete, orta sahaya yardım ediyorlar, hem de golleri de var. Ee, bunların özel önemi var. Çünkü maç içerisinde rakip D M C'sinin özelliğine göre, e, rakip A M C'sinin özelliğine göre, rakibin oyun planına göre, artık oradaki açıklıklara göre arkadaşlar her ikisini de çok rahat orta sahaya kaydırabil-, kaydırabildiğim gibi mesela şu şekilde üç bir üç şeklinde bir orta saha, yani üçlü defans, tek D M C, üçlü bir e, orta saha olarak yapabiliyorum. Aynı şekilde mesela geçen maçlarda da oldu. Defanstan biri kırmızı kart yedi veya sakatlandı. Buradaki oyuncuyu D C özelliği olması sebebiyle çat diye defansa da kaydırabiliyorum. Yani oyun içerisinde hem e, beni kurtarıyor hem de e, dediğim gibi oyun planına göre çok değişiklikler yapabilmemi sağlıyor. Bana çok büyük esneklik sağladı. Zaten gördüğünüz gibi hemen hemen benim bütün oyuncularım e, en az iki normalde. Bir tek şu hariç. O da gidici yakında. yirmi altı yaşına geldi ama yanındakilerden daha genç olduğu için tutuyorum. Gördüğünüz gibi Kapan Cemil yirmi sekizine geldi. Damper Davut aynı şekilde yirmi yedisine geldi. Bunlar gidecekler yerlerine akademiden veya uyguna bulursak e, daha ucuz oyuncular da alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, defansla ilgili olarak şunu söyleyeyim. E, ben üçlü defans yapısını seviyorum. Yani şu üçlü blok halinde geldiğinde arkadaşlar, yani aralarından su sızmıyor diyeyim. Üçü yan yana e, çok net bir şekilde çok güzel maçlar çıkartıyorlar. Dediğim gibi aralarından su sızmıyor. E, şu son dönemde benimsediğim oyun yapısı bu. Şimdi bu D M C'lerle alakalı da şunu söyleyeyim. Biraz önce bir tanesini ileri çıkarmıştım ya. İstersem arkadaşlar Şu iki orta sahayı çekip şöyle alabiliyorum. Çok rahat bir şekilde. Çünkü de M C özellikleri de var. Yani bir anda üç dört üçe çevirebiliyorum oyunu. Şunları şöyle hafif ileri alalım. Daha net anlaşılsın. Şimdi arkadaşlar bu ikisini, yani iki orta sahayı merkez göbekten aldığım gibi bunu bana bunu bana bunu yapabilmemi sağlayan temel şey, geri alayım şöyle. Arkadaşlar iki tane orta saha elemanımın, bu arada ne oldu? Hiçbir oyuncu savunmaya yönelik oynamıyor. Ha, orta sahada gelsinler. Şimdi arkadaşlar şu iki oyuncum gördüğünüz gibi Ulubat'la, San'la, Kelaliço M L, M C, M R özelliği taşıyorlar. Yani orta sahanın her tarafında her ikisi de çok rahat bir şekilde gelişiyor. Kelaliço'yu artık yirmi yaşına geldi. İki sezon önce almıştık Ee, Gençlik Akademisi'nden. Ulubat'ı da aynı şekilde bundan önceki sezondan önceki sezon, yani on dokuzuncu yaşında zaten anlarsınız, iki sezon geçti. Geldi Gençlik Akademisi'nden ve arkadaşlar ikisi de gördüğünüz gibi canavar gibi her iki tarafla da rahat bir şekilde oynuyorlar. Ee, ve geçen sezon bana maç kazandıran en önemli yapıdan, yapının e, temel taşı bu diyeyim. Çünkü rakibin atıyorum A M L, A M R geliyor, hemen geri çekiyorum onları durdurmak için. Veya pozisyona göre ileri alıyorum. Veya ortadan saldırmak istiyorum. Veya birini kanattan saldırırken birini ortaya alıyorum. Dolayısıyla bana mükemmel esneklik sağladı orta yapı, alan yapısı itibariyle. Şimdi e, geçen sezon genellikle şu şekilde oynamaya çalıştım. E, Kara Murat'ı ortaya aldım. Şu ikisini yakından tuttum. Gerektiği zaman da bunları kenara açtım. Ama bir de arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Kara Murat'ı geçen sezonun sonlarına doğru yüz kırk seviyesine kadar ulaştı neredeyse. Ee, ve arkadaşlar şöyle A M C'nin arkasına şöyle yarım koyarak, şöyle M C'nin yarısı M C'de yarısı A M C alanında gibi koymak suretiyle hele bir de ileri ok verdik mi? İşte arkadaşlar bu şekilde orta göbekten çok rahat yırttı ee, rakip defansı. Şimdi orta sahada böyle geçtik. Şimdi ben genellikle şöyle oynamayı düşünüyorum dedim. Şimdilik şöyle çift D M C diyelim. Maçın içerisinde yapacağız bir şeyler. Şunları hep ortaya yerleştirelim. Şimdi gelelim arkadaşlar forvet yapısına. Cambaz sol kanatta, Sarı Fırtına sağ kanatta şu an itibariyle oynamaya devam edecekler. Cambaz bildiğiniz gibi A M L, A M C, A M R özelliğine sahip. Yani üç alanda da çok rahat bir şekilde oynuyor. Bunun bana getirdiği en büyük getirisi işte Sarı Fırtına sakatlandı. Çat diye Sarı Fırtına'nın yerini alıp sol kanada Kedi Kenan'ı alabiliyorum. Kedi Kenan'ın özelliğini arkadaşlar mükemmel bir yedek.
Şimdi altmış dörde düştüğüne bakmayın. E, pas vermesi olsun, top sürü tabii birer yıldız düştü, ayrı bir şey. Ama gayet iyi bir oyuncu. Ve e, ben performansında oldukça hmm, tabii şu an istatistikleri yok ama geçen seneki istatistikleri gayet iyiydi. Çift ayaklı gayet güzel işler yaptı. Bana çok maç kurtardı. Hele S T özelliğiyle de beraber çok rahat ileriye de kayıyordu, destek veriyordu. Gerekirse bazen direkt orta alanda Ergun Plak'ın yerini oynatıyordum. Ki Ergun Plak'da zaman zaman nerede Ulubatlı? Yok pardon, Balyoz Bilal. Balyoz Bilal'le orta alandan ilerliyordum. Balyoz Bilal'in en güzel özelliği sağ kanatta, yani A M R özelliğini de taşıması. Dolayısıyla bu e, yani üç tane temel ofans oyuncusu Kedi Kenan, Balyoz, Cambaz, bunlara destek olarak Ergun Plak ve Sarı Fırtına. Bu beş tane oyuncuyla e, üçü sahada, iki tanesi kenarda olmak suretiyle maçlarda sürekli olarak verimli olmaya çalıştılar. Ee, ben bu arada şöyle bir şey yapıyordum hatırlarsanız, genellikle maçın altmışıncı dakikalarında, yani yüksek presle oynadığım için altmışıncı dakika itibariyle oyuncular yoruluyorlar, yorulmaya başlıyorlar ve bu noktada işte hangisi daha çok yorulmuşsa veya rakibe göre hangisini değiştirmem bana daha uygun geliyorsa o zaman bu iki oyuncunun birini veya ikisini değiştirip maçın son otuz dakikasında, altmışıncı dakikadan sonra işte maçın kaderini değiştirecek ya hatayı yapabiliyorsunuz ki yaptım, ee, ya da maçın kaderini değiştirip güzel golleri atıp bir anda farka ulaşabiliyorsunuz. Çünkü rakip defans da o sırada artık altmışıncı dakika itibariyle e, oyundan yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Böyle. Yani bu beşli yapıyla aynen devam ediyorum. Bir de arkadaşlar, bir de benim Cingöz Recai'm var. Cingöz Recai'yi uğurlayacağız. Yerine yeni bir Cingöz Recai gelecek. Çünkü e, bir kısım özellikleri güzel, gördüğünüz gibi açık renkli özellikleri. Ama yani fena bir yedek değil. Biraz daha kalabilir. Hatta kırk üçe de düştü. Yani kenarda yedek oyuncu olarak kalabilir ama e, gerçek ilk on bir yediği olma lüksüne artık haiz değil. Artık ona kötü. Ee, dediğim gibi şu an iki tane yedek oyuncu Ergun Plak, e, hatta şöyle diyelim, Sarı Fırtına'yı alayım, Ergun Plak'ı alayım. Bazen Ergun Plak'la bazen Balyoz'la başlıyorum. Arasındaki fark ne arkadaşlar? Arkadaşlar Balyoz Bilal'in defansif özellikleri nispeten e, Ergun Plak'tan daha iyiydi. Bakayım. Evet, gördüğünüz gibi top çalması, markajı, cesareti e, Ergun Plak'ta yok ama çok iyi pozisyon alma ve kafa vuruşu var. Dolayısıyla duruma göre eğer defansif anlamda başlıyorsam balyozla başlıyordum. Yok, direkt e, dalacaksam e, Ergun Plak'la başlıyordum. Duruma göre hatta Ergun Plak'ı bu alanda değil bu alanda da yapabiliyordum. Pozisyona göre bazen de orta sahadan bir eleman çıkartıp, mesela atıyorum Kelaliço'yu çıkartıp balyozu alıp şu şekilde üçlü bir kurgu da yaptığım oluyordu. Duruma göre. Dediğim gibi rakibin analizi önemli. Rakibin oyun planı önemli. Rakibin D M C'si var mı yok mu? Nasıl bir kanatlardan mı geliyor? Orta alandan mı geliyor? Bütün bunların hepsi e, karar vermeniz için, kararınızı takım on birine değiştirmeniz için gerekli olan şeyler. Artık hangisi duruma göre uygunsa siz de o değişimi yapmanız gerekiyor ki maçı çevirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son olarak e, hmm, bu arada son olarak demeyeceğim. Son olarak taktiklere geçmek istiyorum. Taktikten önce şu oklar mevzusuna gelelim. Arkadaşlar rakibin pozisyonuna göre okları değiştiriyorum. Kendi oyuncularımın pozisyonuna göre de okları değiştiriyorum. Oklarla ilgili olarak temelde söyleyebileceğim, hmm, bilim azalıyor. Arkadaşlar defansif özellikleri hatırlarsanız benim defansım gol atar diye çok önceki videolardan size bas bas bağırıyordum. Ee, ama zaman içerisinde bunlar yaşlandıkça artık gördüğünüz gibi hücum özellikleri bire indi. Şimdi bu duvar Necmi'nin gol atma şansı yok. Dolayısıyla artık ileri ok vermemin de bir esprisi kalmadı. Kapan Cemil'e gelelim. Arkadaşlar yani bu hani çok iyi değil gördüğünüz gibi. Artık yani ileride e, gol peşinde koşmak için daha genç oyuncu lazım. Daha genç defans kurgusu oluşturduğumda yani yine D R, D C veya D R, M R gibi özellikleri olan, D L, M L gibi özelliği olan veya D L, D C gibi özelliği olan oyuncular geldiği zaman tekrar arkadaşlar yani şu hücum, şu gri alanları ne zaman yüksek olursa işte o zaman tekrar bunlara ileri ok vermeyi düşünürüm. Ama şu an bunları geri ok vermekten başka hiçbir çarem yok. Tekrar edeyim. Hemen şu takım on bir yapısına geri gelelim. Yüklü diyorum. Normal yapımıza geri gelelim. Şimdi gelelim arkadaşlar ee, ok mevzusuna. Dört dediğim gibi defansları geri tutuyorum. Oyun içerisinde eğer geriyi düşüneceksem yani D iki D C'yi atıyorum. Ben seksen pozisyondayım. Rakip yüz on pozisyonunda. O zaman D C'lere şu D M C'lere Sarı Murat ve Kara Murat'ı geriye vermekten başka çarem yok. Ama pozisyona göre bunları Eğer oksuz verirsem otomatikman kendi alanında sadece bulunduğu yerde kalacaklar. Ama ileri ok verdiğim takdirde de işte o zaman gol peşinde koşacaklar. Gole yönelik olarak ileri çıkmaya çalışacaklar. Ki pozisyonuna göre ben benim maçlardaki oyunuma göre bunları görürsünüz. Ama şu an ileri ok verebilirim. En azından böyle kalsınlar. Ee, ondan sonra orta saha elemanlarını arkadaşlar genelde pek çok kişi orta saha elemanına ok vermiyor. Çünkü orta alanda kendi alanında dursun diyor. Tercih sizin. Hiç karışmıyorum. Ee, ben pozisyona göre ileri verdiğim de oluyor, geri verdiğim de oluyor. Şu pozisyonda arkadaşlar Ergun Plak'ı eğer ben A M C pozisyonda oynatıyorsam ileri mantık veriyorum. Eğer forvet pozisyonda oynatıyorsam ileri mantık vermiyorum. Ya şöyle oynatıyorum veya geri mantık veriyorum duruma göre. Cambaz ve Sarı Fırtına. Arkadaşlar ben bu ikisine normalde hep ileri ok verdim. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Tamam. Ee, bir kontrada montrada hemen çat diye çıkıp gol atma peşinde koşuyorlar. Okey. Ama aynı zamanda offside'da yakalanmaları çok muhtemel. Yani, yani offside'a düşeceğini düşünüyorsanız veya offside'a düşmek istemiyorsanız ileri ok vermeyin. Ama offside'a da düşse maçta genel olarak hep ileride oynasın diyorsanız, yani daha çok ileri çıksın, aldığı topla sürekli kaleye gitsin diyorsanız o zaman arkadaşlar ileri ok verirsiniz ki ben veriyorum. Offside'a da düşerse düşsün, artık yapacak bir şeyim yok. Dediğim gibi şu şekilde oynatıyorum ve taktiklere gelelim. Takım anlayışını elbette hücum oynayacaksınız. Hücum, e, defansif özelliği, zor bir maç oynayacaksınız. O zaman savunmayı tercih edebilirsiniz. Ben genelde normalde bırakıyorum. Normal oynuyorum. Sert savunmaya özellikle e, daha önce yaşanan bir güncelleme oldu. Bir veya iki önceki güncellemede. Arkadaşlar ben sert savunmaya çektiğimde takımı çatır çatır gol yiyor. Yani e, normalde ilk zamanlarda sert savunmaya çektiğinizde gerçekten gol yemiyordu. Çok zor oluyordu. Ama sonrasında, yani benim kendi tecrübem en azından öyle. E, ben sert savunmayı aldığımda otomatikman takım anormal goller yemeye başladı. Ben artık sert savunma yapmıyorum. Çok yapmam gerekirse savunma yapıyorum ama şu ana kadar da genelde normal oynattım. Böyle mem- böyle memnunum. A M L, A M R oynatıyorsanız elbette her iki kanattan oynatırsınız. Pas atma şekli arkadaşlar ben karışık oynatıyorum. Genelde karışığı tercih ediyorum. Normalde şunu yapmanız lazım. Ee, kısa paslarla gidip eğer mesela rakip güçlüyse kısa pasları tercih ettiğiniz zaman topu genelde kaybetmiyorsunuz. Kısa pasları tercih edebilirsiniz. Eğer orta sahada çok az kişi barındırıyorsanız o zamansa şu şekilde gol yollarına gidecekseniz o zaman uzun topları tercih edebilirsiniz.
Ben kontratağa açık oynatıyorum. Eğer defans yaparsanız kontratağı kap-, pardon, hücum yaparsanız kontratağı kapatmanız lazım diye anlatılıyor ama ben her zaman için kontratağı zorluyorum. Her pozisyonda çıksınlar işlerine. Diğer tarafta pres tarzım, yüksek pres yaptığınız zaman takım kondisyonunuz düşüyor. Hızlı bir şekilde düşüyor. Ben genelde şöyle yapıyorum. Yüksek presle başlıyorum. Bir tane gol atıyorum. Arada duruma göre. Alçak prese çekip eğer bir sonraki maçım çok yakınsa alçak preste rölantide devam ettiriyorum maçı. Bu bana kolaylık sağlıyor. Hem de e, takım kondisyonu çok fazla düşmemiş oluyor. Top çalma tarzım normal. Markajım, ben arkadaşlar sürekli adam adama markaj yapıyorum. Adam adama markajı tutuyorum, seviyorum. Ee, ama adam adama markajın kötü olan özelliği şu: adam adama markaj yaptığınız zaman yine defans oyuncularınızın çok fazla enerjisi, kondisyonu azalıyor. Bölgesel markaj yaptığınızda daha az kondisyon düşüyor. Yani eğer kondisyona ihtiyacınız varsa bunu bölgesel yaparsınız. Pres tarzınızda alçak yaparsınız. Alçak presle oynayıp rölantide maçı götürebilirsiniz. Offside taktiğini de ben her zaman için oynatıyorum. Offside taktiğini kapattığım hemen hemen hiçbir dönem olmadı. Ama ne zaman offside taktiğini kapatmalısınız arkadaşlar? Eğer sert savunma yapıyorsanız, takım oyuncularınızı ileri çıkmasını istemiyorsanız o zaman offside taktiğini kapalı uygulamalısınız ki beklenmedik sürpriz goller yemeyesiniz. Evet arkadaşlar, taktiklerim de bu. Yani genel taktik anlayışı da bu. Rakibe göre kondisyon, moral artık neyse mantıklarını buna göre ayarlamış olursunuz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.